Merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlere 10tl.net'ten nasıl bedava forum kurulur bunu anlatacağım. Öncelikle google.com'a girerek 10tl.net diye aratıyoruz. Karşımıza çıkan ilk siteye girin. Burada forum aç, setup new forum veya add forum butonlarından birine tıklayın. Forum URL kısmına sitenizin isminin ne olmasını istiyorsanız bunu yazın. Örneğin birkansn.10tl.net. E-mail kısmına mail adresinizi yazıyorsunuz. Admin username kısmına forumdaki yönetici hesabının ismini yazıyorsunuz. Ne olmasını istiyorsanız onu yazın. Örneğin birkansn. Admin password kısmına bu hesabın şifresini yazın. Tekrar yazıyorsunuz şifreyi. Forum name kısmına sitenizin başlığı. Örneğin şuradaki 10tl.net forum installer kısmında ne gözükmesini istiyorsanız onu yazın. Yandaki resimdeki doğrulama kodunu yazıyorsunuz buraya. Create a free forum butonuna tıklayın. Gördüğünüz gibi hesap oluştu. Bize hesabın bilgilerini veriyor burada. Bir süre beklememiz gerekiyor forumun oluşması için. Daha oluşmamış. Evet, bekletiyor biraz. Bekliyoruz. Evet, forumumuz oluştu. Gördüğünüz gibi. Forum ismi burada. Yönetici hesabımıza bakacağız şimdi. Yönetici hesabımız burada. Oturum açmak istersek Birkan SHN diye girip şifremizi yazacağız. Evet, gördüğümüz gibi girdik. Burada siteyi yönetmek için admin kullanıcı paneline giriş yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada da tekrar giriş yapmamız gerekiyor hesabımızla.
Buradan siteyi istediğiniz gibi değiştirebilir, tema yükleyebilir, üye banlayabilirsiniz veya yeni bir üye ekleyebilirsiniz. Kategori ekleyebilirsiniz. Tema nasıl yükleyeceğim derseniz bununla ilgili 10 TL'nin destek forumu var. Google'a destek 10 TL yazarsanız zaten karşınıza çıkar ilk site. Burada her türlü tema veya aradığınız bir şey forumla ilgili bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.